Arkadaşlar bugün korku evine gireceğiz.
Arkadaşlar bugün korku evine gideceğiz.
Hadi gel.
Efendim?
Wow.
Arkadaşlar top varmış arkadaşlar.
Gelin bakın.
Yani bir tur top varmış. Gelin bakalım şurada ne var.
Arkadaşlar bir de burası ev artık kullanamıyor. Çöp olmuş yani ev.
Evet.
Şu yukarıda da var.
Çoktan. Üç yıldan çoktan üç yıldan önce.
Gelin yukarı gidelim arkadaşlar.
Gel yukarı.
Arkadaşlar yukarı gidelim. Bak var orada.
Hadi gel.
Sana gel. Kamera gel. Arkadaşlar.
Bak orada ne var? Burada da bok var. Görüşürüz, çek sen de. Bak. Bu da mutfak, bu da tuvalet.
Bok.
Çekil. O da tuvalet var, o da bok var. Bilmem ne. Bok mu bilmem.
Bok arkadaşlar.
Bak.
Bu, bu evden de yan eve çıkabilirsiniz bu şeyden, bu pencereden.
Bak Fatma o da. Evet.
Yani
Gel.
giremiyorum.
Bak orada ne var?
Arkadaşlar bir de burası
Arkadaşlar.
hikayelere göre cinli ev diyorlar.
Oo. Yapma. Gel bakalım gel.
Hadi kısa bir özet geçin buraya.
Gelin bak. Gel bak önce.
Anlatın hadi. Bu ev, bu evde kim yaşıyor anlatın.
Hatta burada örümcek var.
Ben size soru sorayım.
Gel önce örümcekleri götür, göster.
Aa, merhaba arkadaşlar.
Burada.
Bir de örümcek var arkadaşlar.
Bak orada örümcek var. Bir de orada bak. Bak orada yukarı.
Arkadaşlar ev yani çöplüğe dönmüş anlayacağınız.
Gelin. Şimdi atlayacağız. Önce ismini anlat.
Anacığın gibi değil.
Benim ismim Yazen.
Benim ismim Salah.
Orada bir kişi vardı yaşlı, ismi Hacı amca. O da yaşıyordu çoktan, üç yıldan önceden şey e, o da yaşıyordu, sonra öldü öldü. E, şey sonra e, kimse kalmadı orada, sanki cin bilmiyorum yok. Tamam mı? Hadi şimdi diyeceğiz merhaba ve görüşürüz.